Tam metroya bineceğim. Bir tane yaşlı amca makinenin önünde panik yapmış, dolduramıyor kartı. Arkasında birkaç tane genç birikmiş bağırıyor amcaya. Hadi be, ne yapıyorsun? Flört mü ediyorsun makineyle? Tabii bunu duyunca delirdim. Ne yapıyorsunuz ya dedim. Gittim amcaya yardım ediyorum. Canım amcam, sen ne istiyorsun dedim. Kartım yok dedi. Doldurduk kartını. Dedim al istediğin yere git bununla. Hatta sen başvuru yap, senin yaşına ücretsiz ulaşım dedim. Neyse ben de doldurdum kendi kartımı, metroya geldim. Baktım amca orada bekliyor hala. Ne oldu dedim. Yavrum adres soracaktım. Beni azarlarlar diye soramadım. Seni bekledim dedi. Olur mu öyle şey amcam dedim. Peki nereye gideceksin sen dedim. Üsküdar Marmaray dedi. Amca Kirazlı'dayız. Karşı tarafta o. Nasıl buraya geldin? Uzak dedim. Kafasını eğdi. Dur dedim. Anlattım ona. Buradan Yeni Kapı'ya git. Oradan sarı çizgiyi takip et. Marmaray'a bin. Oradan iki durak sonra Üsküdar Marmaray'dasın dedim. Baktım amca mahzun mahzun bakıyor. Anlamamış durumu. Tamam dedim amca gel gidiyoruz. Atladık metroya gidiyoruz Üsküdar'a doğru. Yolumuz var daha. Muhabbet olsun diye dedim. Amca sen nerelisin? Malatya dedi. Var mı kayısı bahçesi falan dedim. Dedi ki yavrum ben emekli ağır ceza hakimiyim. Vay be dedim içimden. Onlarca kişiye müebbet dağıt, 40 yıl, 50 yıl hapis ver, sonra gel metroda kartı şaşır. Ey insanoğlu. Sonra amca dedim Malatya'dan İstanbul'a neyle geldin dedim. Uçakla mı, otobüsle mi? Amca dedi ki hatırlamıyorum. Dedim amca valizler nerede? 3 yaşındaki çocuk gibi yüzüme baktı. Nerede dedi. O an anladım. Amca demans hastası. Yani kişisel tarihini unutmak, kendi geçmişini silmek. Peki amca nereye dedim. Oğlum beni Üsküdar Marmaray'da bekliyor dedi. Neyse telefon nerede dedim. Nerede dedi. Dedim iş sıkıntı. Neyse indik Üsküdar Marmaray'a. Oturduk bekliyoruz, gelen giden yok. Amca dedim kimliğini ver. Baktım adına soyadına, sonra bir tanıdığı aradım. Dedim böyle böyle. Kimdir bu yakını vesaire bir numara bulur musun? Sağ olsun yardımcı oldu. Gerçekten Malatyalıymış. Kızının numarası geldi.
Aradım. Dedim gece gece rahatsız ettim ama daha lafımı bitirmeden Üsküdar Marmaray'da mısınız dedi. Evet dedim. Şaşırdım da tabii. Dedi ki size eniştenin numarasını vereceğim, onu arayın. Aldım numarayı, aradım enişteyi. Dedim gece gece rahatsız ediyorum ama o da hemen Üsküdar Marmaray'da mısınız dedi. Evet dedim. Ya herkes biliyor, acaba ben mi bilmiyorum? Niye buradayız derken neyse enişte geldi birazdan. Gelir gelmez sarıldı bana. Ben başladım azarlamaya. Demans hastası bu adam. Niye tek başına salıyorsunuz dışarı? 3 yaşında birini salmakla aynı şey. Kim o oğlu da burada bekliyorum diyor amca. Abi demans hastası. Evet, geçmişindeki hiçbir şeyi hatırlamıyor. Doğru. Ama oğlu polisti. 3 yıl önce şehit oldu ve oğluyla son telefon görüşmesinde baba, Üsküdar Marmaray'da seni bekliyorum demişti. Her şeyi unuttu, onu unutmuyor. Arada evden kaçıp buraya geliyor. Dizlerimin bağı çözüldü. Kaldım öylece. Neyse onlar gitti, kafamda cümleler dolaşıyor. Belki dedim oğlu gerçekten de oraya geliyor ama biz göremiyoruz. Sonra konu üzerinde daha sonra düşündüm. Demans hastalığı bizim de hastalığımız. Toplum olarak geçmişimizi unuttuk. Sağa sola savruluyoruz. Nereye gittiğimizi bilmeden. Kim olduğumuzu unuttuk. Nereye gideceğimizi unuttuk.